Şanlı bayrağımız Türk bayrağının çıkışını hiç merak ettiniz mi? Kurtuluş Savaşı'nda Türk bayrağımız nasıl çıktı? Büyük bir savaş günüydü. Kurtuluş Savaşı'ydı. Çanakkale geçilmez. Şehitlerimizden dökülen kanlarla bir kan gölü oluşmuştu. Kan gölünün üstüne yansıyan ay yıldızla şanlı Türk bayrağımız oluşmuştur. O günden bu yana Türk bayrağımız böyle kaldı. İnşallah da böyle kalacaktır. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.